Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir inşallah. Yeni bir gün, yeni bir tarif. Bugün pratik, basit bir tarifim var. Poğaça hazırlayacağız. Başlamadan önce kanalımı beğenip paylaşmaya, abone değilseniz abone olmaya unutmayın. Videoyu uzatmadan hadi başlayalım. Yoğurma kabına arkadaşlar üç yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşık instant maya, bir yemek kaşık toz şeker ve bir mavi haşhaş kullanacağız arkadaşlar. Bunu isteğe bağlı kullanmayabilirsiniz sevmeyenler. Evet, yoğurma kabına aldık. Şimdi iki yüz elli mililitre ılık suyu ekliyorum ve üç yemek kaşığı sıvı yağ veya zeytinyağı da kullanabilirsiniz. üç tane. Şimdi bunları güzelce karıştıralım. Şimdi unumu azar azar eklemeye başlıyorum. Üzerine de bir çay kaşık tuzu, onu da ekledim. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Poğaça hamurumuz hazır. Bakın arkadaşlar, yumuşacık bir hamur. Elde yapışmayan. Güzelce ben yoğurdum. Şimdi mayalaması için burada yarım saat kırk beş dakika bekleteceğim. Evet arkadaşlar, hamurum, poğaça hamuru biraz görüyorsunuz mayalandı. Şimdi elimde biraz sıvı yağ sürüyorum ve hamurumu buradan çıkartıyorum.
Hamurumun havasını aldım. Şimdi hamurumu kesiyorum. Evet, şimdi hamurumu ben iç harcı için kaşarı ve zeytin kullanacağım. Siz istediğiniz kullanabilirsiniz. Şu aparatı kullanacağım. Bu biraz sıvıya sürüyorum, hamurum yapışmasın. Sonra alıyorum. Böyle bastırıyorum. Böyle biraz kaşar alıyorum. Sonra da şu şekilde çekiyorum ve kapatıyorum. Bakın arkadaşlar şekil. Bir tane daha yapalım. Biraz sıvıya sürüyorum. Bir tane hamuru alıyorum. Bastırıyorum böyle. Şöyle biraz zeytin alayım. Şuraya koyuyorum ve böyle uçlarından tutup yapıştırıyorum. Sonra şöyle çevirdiğimiz zaten kolay çıkıyor. Böyle devam edeceğim. Hamurum bitene kadar. Poğaçalarım hazır. Şimdi fırına girmek. Bir yumurta sarısı, üzerine çok az süt, bir tatlı kaşık kadar. Bunları karıştırıp poğaçalarımın üzerine süreceğim.
Evet, şimdi fırına veriyorum. yüz seksen derecede otuz beş dakikaya. Evet arkadaşlar, sonuç. Poğaçalarım fırından çıktıktan sonra görüyorsunuz. Size şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel kıvamı, tadı gayet güzel kızardı. Bir videomuz daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.